Osmanlı'nın ihtişamlı yıllarında, Bursa sokaklarında herkesin tanıdığı ama aslında hakikatini kimsenin bilmediği bir Allah dostu yaşardı. Somuncu Baba Hazretleri. Asıl adı Şeyh Hamid-i Veli'ydi ama halk onun mütevazı halini görünce sadece Somuncu Baba derdi. Çünkü o sabahın erken saatlerinde tandırını yakar, hamur yoğurur, ekmekler pişirir ve insanlara dağıtırdı. Onun fırınına gelen hiçbir fakir aç dönmezdi. Ne kadar ekmek çıkarsa çıksın, ekmekler tükenmezdi. Bir tepsi biter, bir diğeri gelirdi. Kuyruk uzar ama herkese yeterdi. Bir gün dervişlerden biri dayanamayıp sordu. "Efendim, bu nasıl oluyor? Ekmekler hiç eksilmiyor." Somuncu Baba tebessüm etti. "Biz pişirmeyiz evladım. Allah pişirir. Biz sadece vesileyiz." Ve gerçekten de onun ekmeklerini yiyen sadece karnını doyurmazdı. İnsanlar derdi ki, Somuncu Baba'nın ekmeğinde bir nur, bir huzur var. Onu yiyince içimiz ferahlıyor, gönlümüz sanki ibadet etmiş gibi oluyor. Aradan zaman geçti. Yıldırım Bayezid Han, Bursa'nın kalbine ihtişamlı bir cami yaptırdı. Ulu Cami. Açılış günü geldiğinde cami dolup taştı. Padişah, vezirler, alimler, halk, herkes oradaydı. Ama bir sorun vardı. Hutbeyi kim okuyacaktı? Kimse beklemiyordu ama gözler bir anda Somuncu Baba'ya çevrildi. Halk onu sıradan bir fırıncı sanıyordu. Ama o ağır adımlarla minbere çıktı. Ve başladı Fatiha suresini tefsir etmeye. Önce en sade haliyle anlattı. Çocuk bile anladı. Sonra derin manalara girdi, alimler hayran kaldı. Ardından tasavvufi sırları açtı, dervişlerin gözünden yaşlar aktı. Birinci tefsir, ikinci tefsir, üçüncü, dördüncü derken tam 7 farklı şekilde Fatiha'yı tefsir etti. Camidekiler nefesini tutmuş, ağzı açık dinliyordu. Herkes anladı ki bu zat sıradan biri değildi. Bu somuncu dedikleri aslında Allah'ın seçkin kullarındandı.
Rivayet edilir ki, hutbe sonunda camidekilerin kalbine öyle bir nur indi ki, o gün orada bulunanlar yıllarca o maneviyatın tesiriyle yaşadı. Bazıları rüyasında cennet gördü, bazıları gönlünde derin bir huzur hissetti. Ama Somuncu Baba meşhur olmaktan hoşlanmadı. Çünkü evliyanın en büyük sırrı kendini gizlemektir. O, şöhretin gölgesinde kaybolmak istemedi. Kısa süre sonra Bursa'yı terk etti, Aksaray'a gitti. Orada mütevazı bir hayat sürdürdü ve ömrünü tamamladı. Bugün türbesi hala ziyaret edilir ve onun manevi kokusu asırlardır gönüllere siner. Bu hikayenin bize verdiği ders şudur. Gerçek veli, kendini gizleyen velidir. O, bazen fırında ekmek pişirir, halk arasında sıradan biri gibi yaşar. Ama gerektiğinde bir cami dolusu insanın gönlünü manevi bir mucizeyle sarsar. Hakiki rızık Allah'tandır, hakiki ilim de Allah'tandır. Ve gerçek büyüklük, insanların alkışında değil, tevazuda gizlidir. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi, yeni gelecek evliya menkıbelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de en çok etkilendiğiniz kısımları okumak isterim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.